Mustafa ile e, Raşit'e de koy, vereceğim şimdi çiçeğini.
Pardon bir saniye, özür dilerim. Müsaade eder misin?
Kim arıyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada on beş şehidimiz başta olmak üzere Malazgirt'ten günümüze kadar hak ve hakikat uğruna bu güzel vatan için kanlarını ve canlarını feda eden tüm şehitlerimizin ruhlarına gönderiyoruz. Makbul eyle Allah'ım. Bu aziz vatanımız ilahi kelimetullah tüm gücünü vermektedir. Ya Rabbi bu aziz milletimizi, vatanımızı mahcup.
Kahraman Mehmetçiğimizin çarşı iznine çıkmak için binmiş olduğu halk otobüsüne haince, alçakça düzenlenen saldırıda on beş kahramanımız şehit olmuş, elli dört kahramanımız yaralanmıştı. Kay- Kayseri'mizde meydana gelen bu hain olayın ardından dokuz yıl geçti ve biz bugün burada yüreklerimizi yakan bu elim olayı kınamak, vatan için, bayrak için can veren, kan akıtan kahramanlarımızı anmak için toplandık. on yedi Aralık iki bin on altı hafızalara kara gün olarak kazınmıştır. Kahramanlarımızın acısı hala yüreğimizde ilk günkü gibidir. Bu hain ve kalleş saldırıyı unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız.
dokuz yıl önce bu durağı cehenneme çevirmek istediler. Ama bilmiyorlardı ki şu an bize burada cennet kokusu geliyor. Burada şehitlerimizin sesi hala kulaklarımızda. Burayı Kayseri'nin en nadide yerlerinden birisi haline getirdik. Kalbimizin en güzel noktasında duruyorlar. Biliyoruz ki onları unutursak kalbimiz kurur. Biz Abdülsamet Özen'i, Hasan İlhan'ı, Kamil Tunç'u, Kenan Döngel'i, Mustafa Cihan'ı, Raşit Yücel'i, Göksel Ağaç Yetiştiren'i, Birim Komutanımız Saydı, Arif Tuğ, Mesut Yaşar'ı, Ahmet Taş'ı unutmamız mümkün değil. Çünkü onlar tam buradalar, burada.
Her on yedi Aralık'ta evet kalbimiz hüzün dolu. Onların sesleri kulaklarımıza geliyor. Ama biz Müslümanız. Biz inanıyoruz ki onlar cennetteler. Ve şu an buradalar, bizi dinliyorlar. Annelerim, vallahi billahi sizi görüyorlar. Bizleri görüyorlar. Biz buna iman etmişiz. Onlar aramızdalar. Çünkü onlar hayatlarının baharında bu memleket için, bu vatan için, o giydikleri şerefli üniforma için şehit oldular. Vatan sağ olsun diyen annelerimiz olduğu sürece, sizler başımızın tacı olduğunuz sürece, bu memleket daha binlerce yıl hür ve özgür kalacak.
Beraber ya. Kim çekecek? Ha, var bizim bir şeyimiz var mı? Ha? Hayır.